Amsterdam Vondelkerk'te düzenlenen Atatürk'ü anma konserinde Atatürk'ün sevdiği halk türküleri seslendirilirken müzik ve dansla duygusal anlar yaşandı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına Amsterdam'da unutulmaz bir konser düzenlendi. on Kasım'da Amsterdam'daki Vondelkerk'te gerçekleştirilen etkinlik, Amsterdam's Türk Volksmuziekkoor ve Yunus Emre Enstitüsü işbirliğiyle yapıldı. Konserde Atatürk'ün en sevdiği halk türküleri seslendirildi. Şefliğini Yaşam Hancılar'ın üstlendiği koro, Manastırın Ortasında, Dağlar Dağlar Viran Dağlar, Drama Köprüsü ve Bülbülüm Altın Kafeste gibi eserlerle izleyicilere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu. Ayrıca Burak Dolutaş'ın solo performansları da geceye renk kattı. Dolutaş, İzmir'in Kavakları ve Üsküdar'a Giderken gibi sevilen şarkıları seslendirdi. Konserin bir diğer sürprizi ise Turgay Yılmaz'ın sergilediği Zeybek dansıydı. Yılmaz'ın muhteşem dans performansı, izleyiciler tarafından büyük beğeniyle izlendi ve geceye ayrı bir atmosfer kattı. Etkinlikte Türkiye'nin Amsterdam Konsolosu Aslı Koçkaya, Kültür ve Tanıtma Müsteşarı Pınar Bilgen Ermiş ve Amsterdam Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Adil Akaltun da yer aldı. Katılımcılar, konserin ardından Halil Aktaş'ın kızı Alya Aktaş'ın, Ü. Yaşar Oğuzcan'ın Mustafa Kemal Atatürk'ü Düşünüyorum adlı şiirini okumasıyla duygusal anlar yaşadılar. Atatürk'ün mirasını yaşatmak amacıyla düzenlenen bu anlamlı etkinlik, müzik ve dansın iç içe geçtiği özel bir geceye dönüştü. Katılımcılar, Atatürk'ü anmanın ve onun izinden gitmenin mutluluğunu paylaştı.